Ramazan sofrasına geldik. Burası çok kalabalık ya. Her şey var. Müzik yapan adam da var. Her şey var. Her türlüsü var. Abi müzik yapıyor. Ramazan iftarı için. Parayı toplamış maşallah. İçecekler. Aa, bu ne? Chicken? No.
You can.
What is this? What is this?
Chicken.
Chicken. Abi burada balık pişiriyor. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Maşallah. Burada gözleme yapıyor. Bir şeyler yapıyor abi. Gerçekten. Aa. Sweet.
Sweet. You want? You want?
Helal.
You.
Helal.
Halal, yes, halal.
Okay. One. One. You?
No, me alhamdulillah.
No.
Me no.
Why? One one. Why?
Alhamdulillah.
Okay, ben de no.
You.
Sen no, okay ben de.
Ah, you okay.
Sugar?
Yeah.
This one, this one. Two.
You take five, 4 ringgit.